Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ee, <coughs> biraz hastayım ama olsun. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca'nın Aqua Parkı'na gideceğiz. Evet, ilk önce hazırlanalım. Orada bir sürü hayvan var. Hemen hazırlanıp geliyorum. Evet arkadaşlar, evet balonumuzu da hazırladığımıza göre artık gidebiliriz. Evet arkadaşlar, geldik. Hemen e, burada ben de giyiniyorum. Bunu giyeceğim. Buraya koyalım. Hemen bekleyin, ben giyinip geliyorum. Geldim. Evet, bu da <coughs> evet. Arkadaşlar evdeyim de şu an. Evet arkadaşlar, burada e, buradan video çekiyorum. E, arkadaşlar heyecanımı gidermek için heyecanlıyım. Arkadaşlar heyecanlı olmamın da bir sebebi var. E, sebebi çünkü şey, yarın e, arkadaşlar yılbaşı kutlayacağız. E, ve yarın yetenek yarışması var arkadaşlar. O yüzden e, bayağı bir heyecanlıyım. Ve geldik. İki kez açılan kapı. Yani. Arkadaşlar ya, bazıları buraya girince yok oluyor. Bizde Aa, bakın e, e, bir tane kanal vardı, adını unuttum. Orada bu köpeğin adını oraya koyuyorlardı. Ve ben onların adlarını bulamadığım için üzgünüm, takip etmiyorum. Ama e, onların takipçisiydim. Buradan kayalım. Kayamıyorum. <laughs> ee, arkadaşlar evet. Bazıları buraya girince yok oluyor. Ben nasıl yok oluyorlar anlamıyorum ben onu. Uy. Nasıl gideceğim ben geri? Heh. Evet. Puh. Ay, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun be?
Ee, arkadaşlar biz gidelim. Gidelim. Yanlışlıkla boş bir yere atacağım diye birisinin kafasına kaç kaç. Evet arkadaşlar, buraya geldik. Yaşasın en güzel yer. Çok seviyorum ben burayı arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte herkesin korkup kayamadığı yerden kayacağız. Sarıdan. Sarı. Anam anam au au au. Abo ay şeyim acıdı yapacağım.
Hı, duydum. Kızlar sana ilgilendim.
Neyse.
Bilmiyorum. Sana yazdığını görmedim.
<coughs>
Cevap mı yazdı?
Bu ne arkadaşlar, bu ne? Ben merak ettim ya, bu neymiş?
Hı, hı,
Lan geç. Geç.
hı.
Evet arkadaşlar, burada birazcık sinirimi geçiriyorum. Daha demin size kamera arkasını gösterdim. Kamera arkasında hep bu oluyor. Ya bir şeye sinirleniyorum ya bir şeye üzülüyorum. Arkadaşlar ben harbiden çok ciddi ciddi söylüyorum. Bu e, video bayağı bir kısa olacağına yüzde yüz eminim. Arkadaşlar ya ben hiç bu taraflara falan gelmemiştim. En son kendi kendime macera kurmuştum. <laughs> Ama çok eskide kaldı. Aa, ben bunu alabilir miyim? Tabii alabilirsin. E, peki içecek ister misin? Aa, tabii ki de olur.
Havuzda böyle böyle bir şey, böyle bir
Evet arkadaşlar, sizi buradan çekeceğiz böyle. Evet arkadaşlar, e, bunu böyle koyalım. Bunu da böyle elimize alalım.
Havalı.
Evet arkadaşlar, size biraz e, yarın olacaklardan anlatayım.
Falan şey yaparken gördüm. Dedi en iyi hali falan diyor. Allah Allah dedim ben. Onun en iyi halini bile ben
Ee, arkadaşlar işte şimdi neydi? Şimdi arkadaşlar e, ben yeteneğim, yeteneğim resim yapmak, hobim resim yapmak tabii ki de. E, fakat bazenleri sıkıldığımda falan böyle ne bileyim kara kalem çalışmaları falan yapıyorum. Ve ayrıca da ve resimlerim çok mükemmel mükemmel bulunuyor. Hatta arkadaşlar size okul yaşadıklarımı anlatayım mı? Lan bu çanta nasıl taş? Arkadaşlar oyunu bug'a soktum.
Olma çantamı düzelteyim. Çantam inga. Oyun bug'a girdi. Bak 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 bak. Arkadaşlar niye? Arkadaşlar oyunun bug'a girdi. Bug'da bu şu an bug'da arkadaşlar. Evet arkadaşlar işte sonrasında da arkadaşlarım bana onlar resmini yapmamı istiyor. Yani ben niye sizin resminizi yapıyorum anlamıyorum anlamıyorum ya. Allah burada gözüm parlıyorum burada gözüm. Evet arkadaşlar neyse hadi gidelim artık. Tamam. Evet arkadaşlar hepinize görüşürüz. Ee, ikinci bölümde ev turu gelsin mi ya da başka bir şeyler gelsin mi? Şu an satın aldığım tek şey e, size söylüyorum bu ev ve o aquapark. Başka ne satın almamı isterseniz bana önerebilirsiniz. Hepinize görüşürüz.